Gençlere, Z kuşağına şunu diyeceğim. Arkadaşlar, babalarınız 90'lı yılların sonunda akbil parasını, mavi kart parasını borç alarak gidiyordu. Şimdi kapılarda ikişer ikişer araba var. Şu an asıl sıkıntı işte Recep Tayyip Erdoğan'ı yıpratamadılar, dik durdu, deviremediler. Makamda kalıp etrafından söğüşleselerdi böyle olmayacaktı. Yatırım yapınca rantçı oldu. Evet, rantçı oldu. Yatırımlar yapıldı. Kime yapıldı? Bu ülkeye yapıldı. Herkes kullanmıyor mu? Karşı çıkanlar kullanıyor bugün bu yapılan yatırımların hepsini karşı çıkanlar kullanıyor. Ben ülkemin yanındayım. Türklüğün yanındayım. Her zaman da yanında olacağım.
Şimdi yapılanları da muhalefet yıkacağız diyor.
İşte gerçek şeyi o. Şu halkta bir tepki var biraz da. Korkuyorlar, iktidar olursak hiçbir planları yok ki. Sadece demokrasiyle özgürlük. Rica ediyorum Kılıçdaroğlu'na, bana bir paket demokrasi gönderir mi? Şöyle bana biraz demokrasi gönderir mi? Demokrasi şu an burada. Bakın, açık açık konuşabiliyorsan demokrasi, özgürlük budur.
CHP deyince aklınıza ne geliyor?
CHP deyince ne atarsan var be abi. Abi her şeyi söylüyor. Ya ne yapmışlar? Bir dikili ağaçları var mı Allah'ınız aşkına ya? Ya Tayyip Erdoğan kafalarına taş yağsın onların ya. Teröristlerle bir olurlar ya. Ya bunlar nasıl bir insan? Atatürk yoksa bunlar tükürüğünü de boğar ya. Atatürkçüyüm diyorsunuz. Nereniz Atatürkçü sizin? Hangi şeyiniz Atatürkçü ya? Atatürkçüyüm diyorsun, teröristlerle bir oluyorsun. Selahattin Demirtaş'ı bay diyorlar. Ya kim bunlar? Ya arkadaş, millet zeytin 40 lira olmuş. Peynir 100 lira olmuş. Ekmek 4 lira. 10 lira olsun yine alacağım. İnadına Tayyip. Niye Tayyip? Allah başımızdan eksik etmesin. O olmasaydı böyle ne olacaktı? 15 Temmuz'u bir düşünseniz abi. 15 Temmuz'u bir düşünsenize. Bunlar 15 Temmuz dediler. Darbe dediler. Enflasyon dediler. Ulan şu yapılanlara bir bakın be. Ulan 30 sene 40 sene önce yemin ederim sana vallahi billahi 4 kardeşiz. Bir kardeşim sanayi kuyruğuna gidiyordu. Bir kardeşim lamba kuyruğuna gidiyordu. Bir yağı dörde bölüyordu. Dörde bölüyordu, çeyrek alıyorduk. Dörde bölüyorduk ya. Ya Allah'ınız aşkına yapmayın böyle ya. Ne olursun aklını bak. Devletini, milletini, vatanını, bayrağını seven Tayyip'in arkasında olsun. Bunlara bir pabuç verdik. Büyükşehir'i aldılar. Ne yaptılar?
Ne yaptılar İstanbul'da?
Abi ne yaptın Allah'ını muhabbetini seversen ya. Ya bir halk ekmeğini 500 liraydı, 500 liraydı ya. Halk ekmeği 500 lira, 1250 yaptılar. Otobüslerin şu haline bakın. Sabahleyin seyrettim. Otobüslerin haline bir baksanıza. Büyükşehir geldiğinde bir tane otobüs çalışmıyor doğru düzgün. Niye çalışmıyor? Yiyorlar abicim, yiyorlar. Hani Kemal Kılıçdaroğlu ne dedin? İşten çıkartırsam şerefsizim dedin. Allah'a havale ediyorum size.